Sizi yerinize alırken yaşam koçu Tuğçe Işınsu geliyor.
Teşekkürler.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Tuğçe Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bir gelin gibi gördüm ben sizi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vallahi pembeler giymiş bir gelinlik gibi gördüm.
Çok mersi. Bahar geldi ya, kışın hep siyah kapalı koyu renkler giydik. Bir de hem güzel konular var hem can sıkıcı. İnsanların morali bozulmasın diye şöyle soft tonlarda bir şey giyinin. Ben renklerin enerjisine çok inandığım için böyle tercih ettim bugün.
Çok da yakışmış, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Alkışlarla sizi yerinize alıyoruz. Aldatan erkek nasıl?
Şöyle, yani teknik olarak kesinlikle doğru ama kadınlar erkeklerle yemeğe çıktıklarında o yemeğin içinde flört etkisi olduğunda orada illa sonrasında bir devam olması gerekmiyor. Bir kere daha görmeyecek de olabilir. Eşi birisiyle yemeğe çıktığında orada bir flört atmosferi varsa, iki insan aslında birbirinden hoşlanıyorsa veya aklından geçiriyorsa bunu aldatma olarak sayabiliyorlar. Ama erkeklerin dünyasında aldatma kategorisine bu girmiyor. Hatta erkeklerin dünyasında cinsel içerikli olarak bir kadını arzulama veya internette yazışmayı da erkekler aldatma olarak görmüyor.
Evet.
Kadınlar kesinlikle bunu aldatma olarak algılıyorlar ve anlıyorlar. Çünkü aldatan erkeğin kimyası değişiyor, oturması, konuşması, yere bakışı, bir soru sorduğunuzdaki vücut dili, telefonunu masaya koyuşu hepsinden anlaşılabiliyor. Detaylar ana hatlar değil. Detaylar aslında çok önemli bence aldatan erkekte. Ama mesela benim birlikte olduğum insan bir kadınla yemeğe gider ve orada bunu aklından geçirir veya onunla onu ifade etmese de o anda onu arzularsa, o yemeğin içine flört etkisi varsa bana göre aldatmadır. Bütün hanımlar da bunu böyle kabul eder. Ama bunları yaşayan kadınlar gidiyor mu, terk ediyor mu, ayrılıyor mu? Kesinlikle hayır. Zaten Türk kadını ayrılan veya terk eden bir kadın profili değil kesinlikle. Aldatıldığında bize öyle öğretildiği ve Türk kadının bilinçaltına öyle yerleştirildiği için katlanan, evini kurtarmaya çalışan, erkeğini ne olursa olsun tekrar ikna etmeye çalışan, cefakar, iyi niyetli bir kadın topluluğuyuz aslında.
Anaçlık rolü olduğu için öyledir.
Evet.
Mesela buna ilgili bir fıkra vardır.
Alacağım cevaplardan...
Sonra gitmeyecekseniz ilişkiden her şeyi öğrendikten sonra bir de bunları özellikle yakın çevre, komşu, akrabalarla paylaştıktan sonrasında çok daha zorlanıyor hanımlar. O yüzden bence her şeyi bilmemek devam edecek olan hanımlar için daha güzel.
Evet, evet.
Bir de çevreye çok fazla dillendirmemek lazım.
Evet.
Türk kadını sonra çevresine çok mahcup bir şekilde kocasıyla evliliğine devam etmek zorunda kalıyor.
Devam edilecek.
Herkesle paylaşılmaz.
Bazı şeyleri göze almanız gerekiyor.
Evet.
Söylediklerinizden onu anlıyorum şimdi.
Bazen yalnız mesela hanımlardan şunu dinliyoruz. Ondan kurtulabilmek için, evliliğimi daha rahat ileride bitirebilmek için, tabiri caizse nefret etme ihtiyacı duyuyorum, nefret edebileyim diye diğer kadınla ilgili detayları dinliyorum ki kendime böyle telkin veriyorum.
Güçlenmek için.
Evet diyenler de oluyor.
Güçlenmek için.
Ama bir tek şeyi Hanımefendiyle ilgili az önce bağlanan izleyiciyle ilgili söylemek istiyorum. Korktuğu için hala devam ediyor mu, yine yapar mı korkusu maalesef evli olan hanımları enerji anlamında bir geçiş oluyor. Onun bilinçaltından, eşinin bilinçaltına. Korktuğunuz zaman aslında farkında olmadan tekrar aldatması ile ilgili enerjiler anlamında bir platform oluşturmuş oluyorsunuz.
Yani eşimizi de etkiliyor muyuz biz böyle
Aslında
Etkiliyor.
düşünerek?
tetikliyorsunuz. Korktuğunuz zaman tetikliyorsunuz.
Kesinlikle. Yani kadın
Sizin eşinizle ilgili benim bir teorim olacak. Yani sizi dinlerken benim hissettiğim ve öngörü olarak şu anda söyleyebileceğim. Dediniz ya, bana çok tutkuluydu, çok bağlıydı, çok aşıktı. Herkesten beklerdim, belki kendi eşimden beklemezdim diye ifade ettiğiniz şey aslında bazı aldatan erkeklerde şöyle tezahür ediyor. Tutku peşinde ya, evliliğin içinde tutku ölen bir şey. Şimdi biz evlenirken tutku ve sürekli aşkın devamlılığı zannediyoruz. Evliliğin bir noktadan sonrasında bir anlaşma, bir uyum, alışkanlık ve sonrasında da belki çocuklar için devam edebilecek bir şey olduğunu öngöremeyebiliyoruz. Eşinizin arayışı tutku yönündeyse sizin de bağlantılı tutkusu bittikten sonrasında onu dışarıda aramış olabilir. Bir de bazı erkekler, yanlış anlamayın sakın bunu, sizden yola çıkarak genel konuşuyorum, Türkiye'de özellikle ailesinin tercih ettiği veya ailesinin beğenebileceği tarzda bir hanımla evlendikten sonra ben aslında evlilikten bunu beklemiyormuşum, çok daha farklı beklentilerim varmış diyebilmeyi evliliğin genelde 3.
Genel olarak söylüyoruz.
ve 7. yılından sonra iki tane kırılma noktası olarak ortalama söylüyorum tabii ki bunu. İstatistiklere göre 3-3,5 yıl ve 7. yılda büyük kırılma noktaları evliliklerde boşanmaya gidilen yıl ve dönüm noktalarını söylüyorum. Buralarda bu itirafları sonradan yapabiliyorlar. Bazı insanlar daha zeki, dışarıdan biliyor. Evliliğin içine girdikten sonra eşinizin tutku kaybolduğu zaman dışarıya çıkabileceğini, tutku bittiği için artık bu evlilikten kopabileceğini sonraları kendisine itiraf ettiğini düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, eşinizin alkol sorunu olduğunu söylediniz. Hayattan çok memnun olmayan bir kişi ve yer yer kendini aslında sevmeyen bir karakteri de olabileceğini düşünüyorum verdiğiniz bilgiler doğrultusunda. Ama sizden ayrılmak istememesinin de sebebi Türk erkekleri eş olarak kabul ettikleri hanımları, çocukları da varsa hiçbir zaman hayatlarından çıkarmak istemeyip dışarıda daha tutku bazlı farklı şeyler arayabiliyor.
Bu tutku tutku dediğimiz şey sadece cinsellik mi?
Hayır, sadece cinsellik kesinlikle değil.
Değil.
şimdi orada
Peki.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok aşırı yapmış olduğu fedakarlıklar, yani bunu kimse hak eder demiyoruz. Kimse yanlış anlamaz. Kimse aldatılmayı veya terk edilmeyi kesinlikle hak etmiyor. Ama bir ilişkide kaybetmeye başladığınız an karşı tarafı, demin de söyledi zaten, evet, karşı tarafa gereğinden fazla verdiğiniz, artık kendiniz olmadığınız, o gizemli tarafınızı yok ettiğiniz an, gereğinden fazla fedakarlık bazen kaybetme korkusudur.
Vermeye mi başlıyorsunuz?
Ve karşı tarafı tetikler. Ben seni artık kaybetmekten korktuğum için İstanbul'a da geliyorum, işte okulumu da bırakıyorum, tamamen senin istediğin hale geliyorum dediğinizde karşı tarafın gözünde cazibeniz yok oluyor.
Ve bahsettiği hanımefendi büyük ihtimalle hırsları olan beyefendiye göre daha hırslı bir karakter olduğu için dikkat ederseniz ilişkinin başında hemen terk etmiyor. Onunla çok daha önceleri bence görüşüyordu. Yakalandıktan sonrasında da bir süre için affedildi. Beyefendinin iyi niyeti, samimiyeti, verdikleri yüzünden onu bir kenarda tutup diğer tarafta da bir önceki izleyicinin de bahsettiği gibi tutkuyu aradı. Çok büyük ihtimalle diğer birlikte olduğu erkekle de ilişkisi uzun vadeli olamayacak. Çünkü bu hanımefendinin kendisine saygısı olduğunu düşünmüyorum. Burada aldatan kendisini kandırıyor. Çünkü oradaki ilişkide siz iki tarafla da birlikte değilsiniz aslında. Kendiniz için yaşıyorsunuz. Bu da çok ego merkezli bir durum. Bu tarz insanlar zaten yalnızlaşıyor belirli bir süre sonrasında. Paylaşım ve iki kişilik bir dünya olmuyor.
Ben diyor çünkü iki çocuğunu düşünüyor.
Ama bu kişiye göre zaten eşinin katlanacağını erkekler biliyor. O noktada çok zekiler. Hangi kadın kalır, hangi kadın gider bunu biliyorlar. Birçok erkek evlenmeden önce de biliyor ve zaten Türk erkeği eş seçerken annem gibi, işte annesi baskınsa ona göre baskın veya annesi çok anaçsa ona göre bir kadını bilinçaltına kodluyor ve ona uygun bir eş seçiyor. Yani dağına göre kar. Erkekler kriz yönetemiyorlar evliliklerin içinde. Hamile kaldığında çok doğaüstü ve çok sıra dışı bir şey o. Hemen buradan kaçayım. Aslında diğer kadına aşık olduğu için veya çok etkilendiği için değil. Mesela iflas ediyor adam.
Beslenmek için aslında oradan besleniyor.
Evet, iflas eden
Duygusal olarak, cinsel olarak besleniyor.
Ya ben bunu anlayamıyorum ya.
adamlar var. Hiç parası yok. İflas ettiği haliyle aldatıyor.
İşte kadın mantığıyla biraz <laughs> kadın mantığıyla biraz belki çok
İlgiyle ve ilgisizlikle ilgili olduğuna inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Bence erkekler sıra dışı dönüm noktalarında bunu yapabiliyor. İflas edince, demin söylediğim örnek, veya hamile kalınca veya işte hanımefendi gibi kanser hastalığı, ölüm çağrıştıran bir hastalık ortaya çıkınca evliliğin içindeki sıra dışı kriz dönemlerini yönetemiyor ve kaçıyor.
Ya da hastalığı çocuk da bir hastalık çıktığında bazen kaçıp gidiyorlar.
Neden orada aldatıyor'nun cevabı bana göre şöyle biraz da, her erkek için olmasa da, ben burada güçsüzüm, bu krizi ben evde yönetemedim, nasıl kendimi güçlü hissedebilirim? Başka bir kadının üzerinde o ispata gidiyor. Hala erkeğim, beğeniliyorum ve uzaklaşma ihtiyacı. Tam olarak eşimden ilgi bekledim, kanser olduğu için bana cazibesini gösteremedi veya eşim hamile olduğu için birlikte olamadık olduğuna inanmıyorum. Sıra dışı dönemlerde erkek güçsüz hissediyor. Gücünü de bir erkek olarak dışarıda ispata gittiğinde en kolay yol, çok da fazla parası yoksa vesaire, bunu bir kadın üzerinden yapabiliyor. İflas eden bir erkek sizce aldatmaya yönelir mi? Çok enteresan. Yani benim bugüne kadar bu konuyla ilgili çalışma yaptığım erkeklerde sadece çok zengin olduğu dönemlerde değil, iflas ettiği dönemlerde de aldatmanın çok olduğunu görüyoruz. Çünkü parasını ve gücünü kaybediyor. Gücünü bir yerde tekrar görmek istiyor. Bunu ilişkide kendisine ispat için o anlamda motive olabiliyor. Yani bunu erkekler söylüyor.
ama şeyde de var yani takdirde her şeyi söylemek zorundayız.
Ben değil. Efendi bir de yalan konusunda soru
Beklentilerimizi.
Hı hı.
sordu aslında. Mesela eşim başka konularda yalan söylüyor. O yüzden potansiyel aldatabilecek bir erkek olarak algılamaya başlıyorum yavaş yavaş demek istedi. Tabii ki şöyle bir şey var. Sizin eşiniz için söylemiyor olalım ama yalan söylemeye biraz daha meyilli olan kişiler biraz daha zayıf karakterli olabileceği için Evinin dışına çıktığında da daha kolay baştan çıkarılabilecek erkekler olabiliyor. Çünkü şöyle bir şey de var. Bazı erkekler saf ve masum, biraz da zayıflık arasında duruyor. Sokağa çıkıyor, bir yere gidiyor, sosyalleşiyor ve bir takım kadınlara denk geliyor. Tabii ki her şeyi erkeklerin üzerinden anlatmıyoruz. Evli erkeklere maalesef ilgisi olan bir kadınlar grubu var. Özellikle onlardan birisine de denk geldiğinde o erkek baştan da çıkarılabiliyor. Tabii ki inşallah böyle bir şey deneyimlemezsiniz. Bir de şunu da söylemekte fayda var.
İnşallah deneyimlemez.
Hani hamilelikten falan bahsediyoruz ama bunlar bu durumun içinde düşen kadın ve erkekler için her hamile kalan kadın potansiyel aldatılacak
Asla, tabii.
Değil, değil.
ikon, kesinlikle böyle bir şey değil. Siz rahat olun çünkü korku sonucu getiriyor. Korktuğumuz ve istediğimiz şeyler oluyor. Korkmamaya çalışacağız.
Kesinlikle.
Onu da başta belirtelim. Siz başta belirttiniz Zahide Hanım. Hani